Bonibonum bitti. Daha fazlasını istiyorum. Neler oluyor? Sanırım bu benim en sevdiğim torunum Margot. Onun için her şeyi yaparım. Sanırım birinin yardımıma ihtiyacı var. Gitmem gerekiyor. Sevgili kardeşim Margot bir şeyden memnun değil. Bunun düzeltmenin zamanı geldi. Abladan başka kim olabilir ki? Ne oldu? Ben acıktım. Bu challenge'a başlamayı öneriyorum. Aa, çok ilginç bir şey. Hey, oynama onunla. Ben sizden bana bir donat yapmanızı istiyorum. Tamamdır. Ben hazırım. Ay sevgili torunum. Senin için her şey yaparım. Donat makinesinde donat yapacağım. Çok hızlı ve kolay olacak. Ya bunu ben bile yapabilirim. Benim donatlarım renkli olacak. Çünkü bu şekilde çok daha eğlenceli. Torunum, hayal gücün çok geniş. Ay, bu ne ya? Gerçek donatların nasıl olması gerektiğine bakın. Siyah ama lezzetli olmalılar. Siyah en çok kırmızı yakışıyor. Üzerine de biraz beyaz ekleyeceğim. Böylece daha da güzel görünecekler. Şey, bana yardım etmelisin. Bana derin bir tabak getir. Tamamdır. Üzerine çilek şurubu dökeceğim. Sonra şırıngalara koyacağım. Neden mi? Şimdi göreceksiniz. Büyük anne, bir numara ister misin? Ay, ne yapıyorsun? Hadi kendine gel. <laughs> Bu bir şuruptu. Ya neden yaşlı birisini bu şekilde korkutuyorsun? Hadi ama bu sadece şurup. Torunun iyiliği için çalışıyorum. Sadece lezzetli değil, aynı zamanda güzel görünmeleri gerekiyor. Evet, bana böyle bir şey getirseler ben bayılırım. Şimdi size normal bir donatın nasıl görünmesi gerektiğini göstereceğim. Öncelikle onların siyah olmasına hiç gerek yok ve güzel görünmeleri için biraz pudra şekeri yeterli olacaktır. Ne kadar güzel olduğuna bir bakın. Güzel olan benim donatlarım. Onlara bir kez bakmanız bile kendinizi iyi hissettirir. Hmm. Ama onları daha da eğlenceli hale getirmek için üzerini neden biraz süslemeyelim? Gerçekten önce şu lanet kavanozu açmalıyım. Hadi ama.
Ay çok komiksin canım. Ah, önemli olan donatların üzerine olması. Margot kazananı seçme zamanı geldi. Vay be! Wednesday kendi tarzında donat yapmış. Oldukça ürkütücü görünüyorlar ama aslında oldukça lezzetliler. Şurup şırıngaları da harika bir fikir. Büyük anne, şimdi senin donatlarını deneyeceğim. Yalan söylemeyeceğim, fena değiller ama çok kolay bir şey. Rebecca'nın donatları çok ilginç görünüyorlar. Hmm, bunlar şimdiye kadar tattığım en lezzetli donatlar. Tebrikler ablacığım. Teşekkürler Margot.
Hmm.
Ay Wednesday, yaşlı kadını korkutmayı kes. Bu turda bana bir kokteyl yapmalısınız. Tamamdır. Hiç sorun değil. Tamam. Kazanmamak için tek seçenek Margot'un en çok sevdiği şeylerden bir kokteyl yapmak. Örneğin toxic waste şekerleri. Ama şekerlere ihtiyacım yok. Bu tatlıları sıvı bir kütle haline getirmeliyim. Her neyse onları eritmem lazım. Hazır. Açıl. Şimdi. Evet, olmuş. Bonibon şekerini ekleme zamanı. Hiç şüphe yok ki herkes bu şekerleri çok sever. Ama önce renklerine göre ayrılmaları gerekiyor. Ve sonra renkli ve lezzetli fincanlarımızı güzelce dağılabilirler. Ve şimdi Sprite zamanı. Ay nasıl da açsam şunu? Olmuyor. Evet, bunun için saç tokamı kullanacağım. Ay, ya nasıl da ıslak ve çok şireli. Ah, iyiyim. Az önce Sprite'le duş aldım. Ama hepsi bu kadar değil. Krem şanti de ekliyoruz. Biraz şeker de zarar vermez. Tadam! Yaptım. Ay aferin sana. Ama senin kokteyllerin hiç de sağlıklı değil. Margot'un vitaminlere ihtiyacı var. Bu yüzden kokteyl mümkün olduğunca sağlıklı olmalı. Vitaminler en çok sebzelerde bulunur. Harika. Böyle ekleyeceğim ve ondan smoothie yapacağım. Müthiş kokuyor. Eminim Margot çok sevecektir. Şüpheliyim. Smoothie'me çilek şurubu ile başlayacağım. Çok daha güzel olması için hepsini bardağın üzerine dökeceğim. Sırada ise renklendirmek için biraz yeşil şurup kullanacağım.
Şey, yine yardımına ihtiyacım var. Krem şantiyi benim için çal. Bir gün bu şeyi parçalayacağım. Çok ürkütücü. Ayrıca kremamı da çaldı. Seni izliyorum. Teşekkürler. Doğru olanı yaptın. Sadece şaka yapıyorlar. Son olarak kokteyle krema ekleyeceğim ve tabii ki neden jelibon gözle süslemeyelim? Bence çok güzel oldu. Margot, afiyet olsun. Vay canına, Wednesday'in her zamanki gibi çok orijinal bir servisi var. Hmm, lezzetli olmuş. Bu jelibon da pastanın püf noktası. Daha doğrusu gözü.
Oh.
Ya büyükanne, bana yine bütün sebzelerden bir karışım mı yaptın? Ya, o iğrenç şeye dayanamadığımı biliyorsun. İğrenç. Aa, ablacığım yine harika bir şey yaptın. Hadi tadına bakalım. İnanılmaz bir şey. Ablacığım sen kazandın. Yaşasın, yine kazandım. Bu kez beni lezzetli bir makarna ile şaşırtın.
Okay.
Birkaç fikrim var. Büyük anne, uyumayı kes. Yemek yapma zamanı. Makarna mı? Çok kolay. Torunum için spagetti yapmaktan daha kolay bir şey yoktur. Tenceredeki suyun sıcak olup olmadığını nasıl anlarım biliyor musunuz? Bana şey yardım edecek. Ya neden böyle gitmek istemiyorsun? Zaten hissetmiyorsun. Hmm, su sıcakmış. Yani spagetti indirebilirim. Ya ben kendim yapmak istiyorum. Bunun için una ihtiyacım var. Ah! Evet, artık herkesin unu var. Ya kızma büyük anne, bilerek yapmadım. Hamurum yoğrulması gerekiyor. Bunu yapmak için una bir çiğ yumurta ekleyin. İşte böyle. Ve iyice karıştırın. Tamam, hazır. Spagettinin parlak olması için hamuru renklendirmem tam gerekiyor. Daha sonra hamuru özel bir makinede açın. Ve sonra aynı makinede spagetti şeklinde dilimleyin. Harika oldu. Rengarenk makarnam neredeyse hazır. Bence her şeyi sevgiyle yapmalıyız. Gerçi buhar yüzünden hiçbir şey göremiyorum. Ne oldu? Hayır, abartmadım büyük anne. Ay ne kadar da ben. Ay korkunç. Wednesday bak. Bu manzara senin hoşuna gider. Teşekkürler canım peçete için. Devam edebilirim. Lezzetli bir şey olmalı. Aferin büyük anne. Çok sıkıcı görünüyor. Spagettiyi nasıl daha ilginç hale getirebileceğinizi biliyor musunuz? Onları siyaha boyamalısınız.
Büyük anne bana ilginç bir fikir verdi. Neden yemeğime ketçap ve ürkütücü bir göz eklemiyorum? Bu fikir hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu çok korkutucu. Ben olsam onu yemezdim. Ya benim rengarenk makarnama bakın.
Hmm.
Wednesday, beni korkutmayı keser misin artık? Porsiyon yine çok ilginç ancak makarna lezzetli değil. Büyükanne ketçaplı klasik bir spagetti yapmış. Oldukça lezzetli. Ay benim kuzum.
Oh my.
Umarım bu spagetti sadece güzel görünmüyor. Aynı zamanda lezzetlidir de. Ay müthiş. Bunu özellikle senin için yapmaya çalıştım. Ablacığım sen kazandın. Yaşasın.
Hmm.
Ay Wednesday, neredeyse unutuyordum. Özellikle senin için bir toka getirdim. Bence sana çok yakıştı. Böyle bir ıvır zıvır şeyleri takmam.
Oh.
Bu sefer benim için bir Sezar salata yapın. <laughs> Çok kolay. Salata yapabilirim. Deneyeceğim. Sezar için en önemli şey lahanayı, tavuğu ve tabii ki galeta ununu bolca kullanmamız gerekiyor. Bu arada çok sertler. Ayrıca neden biraz da peynir rendelemiyoruz? Margot'un ona bayıldığını biliyorum. Margot'a bir bahar hediyesi vereceğim. Sezar olmayacak ama sanırım uzun saplı yenilebilir çiçeklerimi sevecektir. Wednesday, bak ne güzel bir fikir.
Hmm.
Hiç de havalı falan değil. Asıl benim fikrim gerçekten güzel. Salatayı doğrudan biberlerin içinde pişireceğim. Tüm malzemeleri soyuyorum. Kesinlikle salatalıktan dil yapmalıyız ve zeytinlerden de göz. Şu yaptığım şirin kurbağaya bakın. Bakalım bu sefer ne hazırlamışsınız? Vay canına Rebecca, gerçekten harika bir şey bulmuşsun. Ama tadı sıradan sebzelere benziyor.
Oh.
Aa, işte benim büyük annem nasıl da lezzetli bir Sezar yapmış. Hep olduğu gibi. Gerçekten çok lezzetli. Wednesday, bunlar ne? Zeytin mu? Aa, onları tahammül edemiyorum. Ey, büyük anneye kazandığın için tebrikler. Sonunda tam gereken. Ay sırtım. Pekala, bu kadar oyun yeterli. Kahramanlarımızın ne tür bir yemeğin beklediğini öğrenmenin zamanı geldi. Burger mi? Vay canına, peki herkes yeni mücadelemize hazır mı? Hadi başlayalım. <laughs> Büyük anne hamburger ekmeğiyle başlıyor. Evet, kızarmış ekmekler çok daha lezzetli olur.
Şimdi kıymaya başlayabiliriz. Büyük anne kıymadan köfte yapıyor ve tavaya koyuyor. Bir spatula ile bu şekilde bastırın. Köfte hazır. Şimdi bir dilim lezzetli peynir ve tabii ki domatessiz hamburger olmaz. Üstüne soğan ekleyip ekmekle kapatıyoruz. Vay canına, çok güzel olmuş. Şimdi sıra ablada. Hmm, görünüşe göre sıradan ekmekler işe yaramayacak. Ne? Donat mı? Vay canına, bu çok lezzetli. Abla donatı ikiye bölüyor. Ve şimdi çikolata. Ne kadar da tatlı. Ama ablamızda başka bir şey var. Aa, ekşi jel. Ekşi ama bir o kadar da çok lezzetli. Şimdi marshmallow ekleyelim. Biraz jelibon ve dut şurubu. Tamam, neden olmasın. Ve şimdi harika burgerimizi donatla kapatalım. Ah, ne kadar güzel. Ama Wednesday'i şaşırtmak o kadar da kolay değil. Her zamanki gibi ekmeklerle başlıyoruz. Tabii ki de siyah olanlarla. Vay canına, Wednesday peynirle ne yapıyor acaba? Vay be, peynir şimdi ne kadar da havalı görünüyor. Bir dilim salatalık. Vay canına, sanki bir hamburgerin ağzında dil varmış gibi. Ama eksik olan bir şey var. Wednesday'in yanında herhangi bir sorunu olduğunda her zaman yardımcı olacak bir elin olması ne kadar güzel. Jelibon gözler görünüşe göre tam da Wednesday'in ihtiyacı olan şey. Hey büyük anne, dikkat et. Merak etme, el oldukça zararsız bir şey. Şimdi hamburgere gözleri ekleyebiliriz. Tamamdır. Şu canavara bir bakın. O çok korkutucu ama yine de çok lezzetli. Peki Margot, sıra sende. Aa, acılıktan ölüyorum. Aa, bu burger çok ilginç görünüyor. Deneyelim. Hmm, lezzetliymiş. Tamam, peki sırada ne var? Hmm, ilginç görünüyor. Aa, bu soğan mı? İğrenç. Bu hamburgeri yemeyeceğim. <gasps> Peki burada ne var? Vay canına, bunlar benim en sevdiğim tatlılar. Donut ile birlikte jelibon atıştırmak. Evet. <laughs> Kazananı seçme zamanı ve bu da bu hamburger. Evet, kazananımız bu. Vay canına, tebrikler Wednesday. Bana mı öyle geliyor yoksa bu bir gülücük mü? Wednesday gülümsüyor, işte bu. Ops, görünüşe göre biri utandı. Abla ve el ortak bir şeyler bulmuş gibi görünüyor. O, elin eve gitme vakti geldi. Ve kahramanlarımız için yeni bir yemek hazırlama zamanı. Sıcak çikolata, bu lezzetli içeceği kim sevmez ki? Umarım herkes hazırdır. Başla! Büyükanne bir kez daha et pişirmeye başlayan oldu. Büyükanne tencereye sütü döküyor. Şimdi de kakao tuzu karıştırmayı unutmayın. Ah evet, bir kalıp çikolata tadı daha da güzel hale getirecektir.
Aa, ne kadar güzel. Büyük annem sıcak çikolatayı özel bir bardağa dolduruyor. İyi işte büyük anne, bu sıcak çikolata herkesin içini ısıtır. Şimdi sıra ablada. Hey, dikkat et, bu şekilde tüm çikolatayı bitirebilirsin. Evet, büyük anne haklı. Sadece biraz şeker eklemeniz gerekiyor. İşte böyle. Vay be, neyin peşinde? Evet, şu tatlıya bir bakın. Büyük anne bu kadar fazla şekeri onaylamıyor. Tamam, süt ekleme zamanı. Dikkatli ol. Evet, ablanın daha dikkatli olması gerekiyor. Bu şekilde tüm malzemeleri çabucak bitirebilir. Şimdi biraz daha gıda boyası. Vay canına, şu güzelliğe bakın. Bu krema çok parlak. Şimdi biraz tatlı serpelim. Ne içecek ama? Abla elinden geleni yaptı ama hepsi bu kadar değil. Son dokunuş krema şanti ve marshmallow. Şu güzelliğe bakın. Evet, abla elinden geleni yaptı. Çok güzel görünüyor. Çok tatlı bir şey. Peki Wednesday, sıra sende. Şeyin yardımına ihtiyacımız var. Vay canına, bu ne? Çok korkutucu. Büyük anne sakin olsan iyi olur. Wednesday her şeyi bardağına döküyor ve işte krema. Ve tabii ki şurubu unutmayın. Harika. İşte Haribo jelibonlar geliyor. Ay baksanıza bu eşsiz kokteyle. Sıcak çikolata hazır. Vay canına, aman tanrım. Çok güzel görünüyor. Ve çok lezzetli. Hoşuma gitti. Bu da büyük annemden sıcak çikolata. Harika.
What?
Vay canına, bu da ne böyle? Garip görünüyor. Ama tadına bakalım. Fena değil. Evet, işte kazanan ablacığım. Tebrikler. Görünüşe göre kahramanlarımız başka bir mücadeleye hazır. Bu sefer onları neler bekliyor? Vay canına, bu patates kızartması. Bu yemeği hazırlamanın ve servis etmenin birçok yolu var. Bakalım kahramanlarımız hangi yolu seçecek?
Okay.
Tabii ki önce patateslerin soyulması gerekiyor. Hmm, orada neler oluyor? <laughs> Abla patates soymak için çok sıra dışı bir yol seçti. Büyük anne mutlu değil. Ama sevgili torununa nasıl kızabilir ki? Şimdi patatesleri almamız gerekiyor. İşte böyle.
Abla patatesleri özel bir bıçakla kesiyor. Şu güzel kabartmaya bakın. Biraz renk katmanın zamanı geldi. Vay canına, ne parlak renkler. Yağ ekleyelim ve parlak renkli patateslerimizi tavaya gönderebiliriz. Mükemmel. Sıcak yağ konusunda her zaman çok dikkatli olmalısınız. Hey, dikkat et. Renkli patateslerimiz güzelce bir tabağa koyuyoruz. Ve hazır.
Come on!
Büyükanne yemeğin daha klasik bir versiyonunu tercih ediyor. Ve bazen klasik versiyon en iyisidir, öyle değil mi? Evet, patates kızartması ve ketçap çocukluğumuzun o tanıdık tadı. Daha iyi ne olabilir ki? Güzel iş büyükanne. Aferin bana. Peki bu sefer neye şaşıracağız? Wednesday'in patatesleri çoktan hazır. Görünüşe göre alışılmadık bir yemekle karşı karşıyayız. Vay be, bu ne böyle? Hayır. Wednesday yönünü karıştırmış gibi görünüyor büyükanne, korkma. Tamam, bakmasanız daha iyiydi. Nerede kalmıştık? Ah, evet, patates kızartması. Wednesday patatesleri siyaha boyuyor. Vay canına, bu çok güzel. Tabii ki ketçap ekliyoruz ve hazır. Abla Wednesday'in yemeğini beğenmiş gibi görünüyor. Bakalım Margot onu nasıl değerlendirecek? Burada ne var? Bu patatesler biraz yanmış mı? Hayır, tadı çok güzel. Ve ketçapla daha da iyi. Son lokmasına kadar yemeden durabileceğimi sanmıyorum. Nefis. Şimdi sıradaki yarışmacı. Fena değil. Hmm, iyiydi. Ama böyle daha da lezzetli olacak. Güle güle patates. Ham ham ham. Harika. Sanırım biraz fazla yedim ama üçüncü bir yemek için daha yer var. Ne kadar güzel patatesler.
Awesome!
Evet, çok lezzetli.
Wow!
Aa, son lokma. Ah. Merak etmeyin, İyiyim. Pekala, herkes bir sonraki yarışmaya hazır mı? Hadi bakalım. Pankek. Aha, bu çok lezzetli. Umarım kahramanlarımız bu güzel yemeği nasıl yapacaklarını biliyorlardır. Bunun birçok yolu var. Büyükanne her zamanki gibi hazırlamaya ilk başlayan kişi.
Pankek hamurunu yavaşça tavaya dökün. Kabarıkları görüyor musunuz? Çevirebilirsiniz demek. Ah, bu krep mükemmel. Buna yılların tecrübesi denir. Wednesday, neyin var senin? Görünüşe göre burada biraz yardıma ihtiyacımız olacak. Siyah boya mı? Tabii. Tabii ki öyle. Bu Wednesday. Şu renge bakın. Ah, görünüşe göre kendine biraz fazla kaptırmış. Tamam, kreplerimize dönelim. Vay canına, çok güzel. Evet, siyah yemek her zaman çok havalı görünüyor. Sizin en sevdiğiniz hangisi? Tercihlerinizi yorumlarda belirtin. Belki bir sonraki videoda en sevdiğiniz renkte bir yemek yaparız. Bu arada abla ilginç bir şeyler düşünmüş gibi görünüyor. Vay canına, bu artık bir krep değil, bir sanat eseri resmen.
Yes!
Aa, çıkmak istemiyor galiba. Tamam ama. Ay, tam gözünden vuruldu. Umarım abla iyidir. Evet, iyi. Her şey ne kadar zor olursa olsun pes etmemek lazım değil mi? Burada neyimiz varmış? Aa, baksanıza. Bu bir tek boynuzlu at. Çok tatlı. Evet, böyle anlar büyükannenin torunuyla gurur duymasını sağlıyor. Büyükannenin orada nesi var? Görünüşe göre geleneksel bir tarifle karşı karşıyayız. Tereyağlı ve akçaağaç şuruplu krep. Onları görmek bile ağzımızı sulandırıyor. Sanırım Wednesday'in krepleri de hazırlar. Evet, alışılmadık görünüyor. Wednesday en sevdiği meyve şurubunu ekliyor. Ve tabii ki şurubunu ekliyor. Vay canına, bu ne? Örümcek mi? Sakin ol büyükanne, o örümcekler çikolatadan yapılmış. Evet Margot, yarışmacılarımızın yemeklerini tatma zamanı. Bu da ne böyle? Görünüşe göre korkutucu biraz. Pekala, pankekin tadına bakalım. Hmm, fena değil. Sırada ne var? Vay canına, çok lezzetli. Ve tadı harika resmen. Evet, bu da ne böyle? Tek boynuzlu at mı? Çok şirin. Ve ne kadar lezzetli. İşte bu. Tamam ablacığım, sen kazanıyorsun. Bunu çok sevdim. Oley, yaşasın. Ben kazandım.